Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün yine çiçeklerimize vitamin günü. Bugün çiçeklerimize ne vereceğiz? Arkadaşlar sizlere çok basit, çok da etkili bir önerim var. Ben kendim kullanıyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bugün videomu fazla uzatmayacağım. Şöyle bir kaşık kuru mayayı 1 litre suyun içerisine koyup çiçeklerimize verelim arkadaşlar. Gerçekten çiçeklerimizi coşturuyor. Gelişimini sağlıyor arkadaşlar. Yani çiçeklerde çok etkili kuru maya tarifi. Ben şimdi 1 litre suyun içerisine bir kaşık kuru mayamı ekleyeceğim. İyice karıştıracağım. Bütün çiçeklerime ikişer kepçe olaraktan vereceğim. Sizler de o şekilde çiçeklerinize verirseniz çiçekleriniz daha canlı olur. Gördüğünüz gibi pıtır pıtır açar arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, videomu uzatmayacağım demiştim. Şimdi videomu kapatıyorum. Sizler de çiçeklerinize çok kolay, çok da etkili bu kuru maya tarifini hemen başlayın. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.